iki bin on dört ben Mazlum Diyarbakır. Special for Eşref K. Bu kaçıncı haykırışım? Bu kaçıncı parça lan hep adına yazdığım? Evet lan, bu yüzden benim bu isyanım. Evet lan, bu yüzden benim bu isyanım. Bu isyanım.
Karadeniz müzik.
Kabullendim artık ellerinsin. Kabullendim artık benim değilsin. Şimdi git ardına bakma. Haydi git, gidiyorum buralardan uzak şehirlere.